Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz ama aslında bu oyunu oynamıyorum. Giriş efekti yan olması için. Tamam, şimdi devam edelim. Bugün bir istekler kısmına bakıyorum. Gördüğünüz üzere şöyle böyle gelecek. Gördüğünüz üzere durum, ben telefon şarja takacağım. Aha. Tam telefon şarja taktım. Bakalım bu nasıl bir oyun. Lan şapşal ya. <laughs> Giremiyorum ki. Kim biç. Abi <laughs> ya ne oynayacağım? Bunu oynayayım. Lan ben bu oyunun kralıyım. Benim aşkım. Huy. Lan telefon lan. Amma safım ya. Şu kabloyu çıkardım. Gördüğünüz üzere oyunlarda falan böyle ses geliyor. Zaten efekti gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Gördüğünüz üzere dır diye bir ses geldi. Bakalım hemen. Gördüğünüz üzere. Ama benim sunucum da gerçek. Aha. Gel bir şey diyeceğim. Ayşe Macar'ın bir şey diyeceğim. Ben artık şu Ayşe Macar'ı izlemiyorum. Artık yani Enes Aslan diye bir YouTuber izliyorum. O Minecraft oynuyor ya. Bir tane videosunda Roblox falan diyor ya. Herhalde Roblox oynuyor sandım. Benim videomu izliyorsa şu an. Lütfen bana nane yedirmesin. Veya siz de yedirmeyin. <laughs> Sakın YouTube videolarımı kopyalamayın. Kopyalayanların YouTube videolarının %100'ünü kopyalar. Neyse.
Elevator going up.
Aha kapı. Lan kapı kapanmıyor. Aşağı kapı kapansın yeter, bu kapı önemli değil. Lan harika.
Do not be alarmed. We doors closing. Elevator descending. Level. Doors closed. Doors closing.
Kapat kapıyı bezdirgen başı.
Elevator descending.
<laughs> Bezdirgen başı daha hızlı. Aa, bu kadar değil.
Do not be alarmed. We are experiencing minor technical difficulties.
Tabii ki bir tane de düğmeye bastım.
Evet. <laughs> Şu düğmeye tıkla. Bacon. Ha tıkla. La onu boşalt bakalım. Ya akıllanın ya.
Doors closing.
Boşalt.
Elevator.
Vallahi ben tıklamadım. Bunlar da benim arkadaşlarım değil. Zaten bunların hepsi yabancı bakın. Ya benim sadece arkadaşımdakiler. Çift 06, Elif ve Eliza. Bunlar benim. Bir şey diyeceğim. Eğer arama benimle beraber oynamak isterseniz Tufiii2015 isimli kullanıcıyı kabul edebilirsiniz. Minecraft Car Maker oynama hakkınız yok. Sadece Roblox'tan oynayabilirsiniz. Bir tek o müsait. Yoksa naneyi yediriyorum videosu falan çekerim. Selamun. <laughs> Kaçalım hemen oyundan. Aa bak şunları biliyor musunuz? Heh. Bak burada benim kafa hareketim görünüyor. Yani ben kafamı nasıl, bak şöyle açtım. Bak. Gördünüz değil mi? Böylece benim kafa hareketlerim falan gönderiliyor. Ama iletişim yazan yerde kamera olması gerek. Bu modu açmamız gerek. Yoksa harcın o. Bunu açmak için ilk öncelikle Roblox'umuzdaki ayarlara giriyoruz. Buradan erişebilirlik diyoruz. Bunun kapalı ve buradaki şeffaflığın en az olmasını seçiyoruz. Burayı kapatıyoruz. Buradan güvenlik diyoruz. Buradaki uygulamaların bizim olduğunu öğreniyoruz.
Bak benim Roblox Android uygulaması, Android Chrome uygulaması, yani bu yani benim tabletimin açık olan. Bunun Kayseri ne alaka oğlum? Bu benim bilgisayarımın ama yani Windows 10 falan yazmıyor. Benim bilgisayar Windows 10. Bunlar yaptıktan sonra ebeveyn denetimi diyorsunuz. Buna tıklıyoruz. Buradan bunlar falan var. Buradan gelip buradayken hesap bilgileri deyin. Eğer burada e-postanız varsa ve de burada şeyleriniz etkinse buradan neye tıklayacaksınız? Gizlilik. Buradaki şey sizde böyle olacak. Bunu açıyorsunuz. Ve telefonunuzdan ayarlara girip buradan, tabii ben Xiaomi kullananlar için buradan ne diyeceksiniz? Uygulamalar diyeceksiniz. Uygulamalar yönet deyip buraya Roblox yazacaksınız. Hemen buradan Roblox deyip buradan veri kullanımı deyip bunlara bakın. Burada pek alaka yok. Uygulama izinleri diyerek her şeye izin verin. Her şeye izin veriyorsunuz. Böylece ne? Böyle kameranızı aktifleştirebilirsiniz. Benden tavsiye. Video 8 dakika olmuş da. Bu bir şey etmez herhalde la. 8 dakikada ne olur? 5 dakika bile YouTube videosu bile çekemeden duramıyorum. Ben 8 dakikayı ne yapayım abi? Bana 8 yazıyor. Şunu şuraya götüreyim ya. Bana 8 50 diye yazıyor orada. Ama şimdi şu vallahi JBL'i açasım geldi lan. Dur açacağım ya. Açtım.
Bağlandı. <laughs> Bil bak. Aha, ses bombam yazıyor. <laughs> JBL diye kaydetmedim arkadaşlar. Ben isterseniz şöyle gösterebilirim. Şöyle bir müzik açayım. Bir şey diyeceğim. <laughs> Benim şarkımı tam dinleyemediyseniz tam yerindesin. Ha, bu değil. Neyse bunu dinleyek. Kız kız. Şu JBL'in yanına koyayım. Ben bir su içeyim. Yok, bunu açmayayım. <laughs> Bir şey diyeceğim. JBL bile çökertiyor. Bu iyi. Mikasa. Ben de bazen tekrar edebilirim. Çipi çipi çapa çapa. Cipi cipi çapa çapa duvi yuvi yava yava. Yüzümü de birazcık göstermemi ister misiniz? <laughs> Yüzümü göstermeden duramam. <laughs> Zaten yüz gösterme videosunda da gösterdim. Şimdi de bir gösteresin. Aha JBL. Aha müzik bundan çalıyor. Şu da benim bilgisayarım. Şu da klavye ile mouse'um. Artık tableti bilgisayar yapabileceğiz. Şuraya koyayım. Bakın. Bunu telefona takacağım. Bunu da buraya buna takacağım. Sonra bununla bunu kullanabileceğim ama bunlar pili olmadığı için kullanamıyorum. Neyse. Neyse bu kadar dinlediğimiz yeter. Kapatayım şunu. Neyse biz Roblox'umuza <laughs> Minecraft. Yok Minecraft. Valla Minecraft'ta da her zaman tek oynuyorum. Valla bir Minecraft sunucum olsa da sizlerle beraber Minecraft oynasam. Discord falan olsa.
Oradan konuşsak. Tamam, böyle iyi. Artık Car Maker'la idare edebilirim. Hemen şöyle. La şurada niye yeşillik var? Bir şey diyeceğim. Ya ben Xiaomi'lere bir şey güncellemeye benzer bir şey gelmiş. Yukarıda şöyle şey. Çok huzursuz oldu. Baş ses şimdi yükselecek. <laughs> Ses kısıldı. Çünkü yuppi. Uy. Evet, 13 dakika olmuş. La 13 dakikadan bana ne ya? Boş ver. Bir şey diyeceğim. Araba şimdi arabanın manuel olması imkansız. Debriyaj olmadan biz nasıl vites değiştireceğiz? Bakın. Şimdi debriyaja basmıyorum. Ben vitesi alamıyorum. Ekranın en üst yerlerine getirdim. Bak debriyaja basınca oluyor. İlla debriyaja ya Hay Allah'ım. Yanlışlıkla menüye bastım arkadaşlar. Neyse başlat diyelim. Bir şey seçmeden başlat derseniz şehir seçiliyor. Sesim yankı yapıyor mu? Çabuk onu söyleyin. Şimdi size demiştim. O ne lan, ne oluyor? Şimdi ben patinaj çekiyorum. El freni çekilip gaza basarsanız ve bakın böyle gidiyor. Kameraya tıklayamıyorum ha. Ben şunu ben kameranın içine girdi. Ben Tom Pro'ya kameraya giriyorum. Ne dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor ha. Döndü. Böyle birazcık. <laughs> La direksiyon nerede? Sız çaldı bak. Hayalet oraya bile tıklayamıyorum. La tıklamıyorum ki ben oraya. Telefonu yiyorum. Lan heh. Böyle. Şöyle daha eğim yazıyor zaten. Oo! Aman ale. Araba pert oldu arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bu düğmeye asla tıkla. 4 TL mi? Ama 4 TL aldılar ya. Hesabımda daha 4 TL. Lan bu parayı kim verdi bana? Yapacakken şu düğmeye tıkladım. Buraya TP'lendim. La araba çalışmıyor. Dur, vurma yöntemi deneyeceğim. Aha. Babama bir tane şey göndermiştim. Antalya. He. He, güzel gezdik değil mi diyor. <laughs> Şöyle. Evet. Tamam, kırmadık babamı da. Valla inşallah gezeriz yine. Yok. Yanlış oldu.
Hı. Devam. Go Plus. Bir şey diyeceğim. Fenerbahçeli olanlar yorumlara yazsın. Ben Fenerbahçeliyim diye araba böyle. Kıskananlar olursa yani farklı takım olan olursa ve Fenerbahçe istemiyorlarsa arabayı geri yani siyah yapabilirim. Haberiniz olsun. Lan kim çekti gazdan? Bak Fenerbahçeli olan az daha o dönüyor, dolap dönüyor. Dur, şu Antalya'da bir tane Luna Park var. Vallahi ben bu akşam psikoloğa gideceğim. Hiçbir şeye kıyamıyorum bildiğiniz. Ben bu arabayı bile yani çok kez yıkarım yani. Yani o yüzden yani videolarımda falan nazikleşmeye başlarsam filan falan lütfen çok fazla naziksin demeyin, bir şeye kıyamıyorum zaten. Vallahi o şeyi de hatırlayıp duruyorum ya. Çok kötü. O şeyi bile videonun ortasında. Arkadaşlar ben bir videoyu keseceğim. Kusura bakmayın. Evet, birazcık sakinleştim ama çok fazla. Neyse. Birazcık üzülüyorum. Videoyu kesmem bir şey ifade etmedi. Arabayı yıkadım da geldim. Yani araba yıkamayı beklemeyin diye. Lastiğe bir... Arabanın tekerleğine niye kıyamıyorum ya? Valla delireceğim. <laughs> Arkadaşlar, bana garip bir şey bana bir şeyler oluyor. Neyse ya. Şöyle yapayım daha iyi. Vites 1 yapayım. Böyle daha iyi. Enerji patlaması hissediyorum, bir yandan üzgünlük hissediyorum. Bu nasıl oluyor? Lan!
Neyse. Arkadaşlar. Gezdi. Böyle şeyleri öğrenmek istiyorsanız haritalara girin. Babama gönderdiğim video. Buradan geziler deyin. Zamanda geriye gidiyoruz deyin. Bak Antalya, Konya, Çankırı, Çangırı, Balıkesir, Eskişehir, Çankırı, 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 Antalya, Çankırı, Van. Lan Van'ı bile kaydetmiş. Çankırı ve Çubuk. Çankırı, Çankırı. Lan bu ne lan? Bir sürü Çankırı var. Ankara nerede? Allah. Neyse bakın. Lan Mevlana saymamış. Var hiyar var. Hani Mevlana nerede? Neyse. Van Müzesi. Van AVM. Ya bir şey diyeceğim. Antalya Lara Plaj. Ben size bir şey göstereceğim. Bakın. Van. Tümünü göster deyince gittiğiniz bütün her yer ama her yeri sayıyor. Lan Migros'u niye saymış? Bir şey diyeceğim. Özmert Otel'de kaldık biz. Yani Özmert Otel diyor zaten. Ama pahalı da. Lan! Ben bu havuza niye girmedim? Orada havuzu varmış. Görmemişiz. Olmaz ki böyle. Neyse bu videodan bu kadar olsun.